Bak bana böyle bir hediye geldi. Bu e, şey reklam falan değil. Komşumun hediyesi. Böyle bir şey. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Razer'ın bir ürünü. Gözlük. Bluetooth gözlük. Ne oluyor bunda? Müzik mi dinliyorum? Şarja taktım, ne olduğunu bilmiyorum ha. Polarizeymiş. Aslında ne diyor? Göz dinlendirici özelliği varmış. Smart Glass. Ne yapıyor bu? Kesin araştıran vardır. Çıplak gösteriyor abi. <laughs> Filtresi varmış. Oo, P C hocasının memelere bak. Oy. Harbiden bu ne ya? Açılmıyor mu bu? Açıl. <laughs> Nasıl açılacak bu? Düğmesi falan var mı? Düğmesi de yok. Ekran, ya ekran ışığından koruyor da Bluetooth özelliği ne yani? Bilgisayar bakın gözün yorulmamasını sağlıyor diye biliyorum. Güzel durdu mu? Takayım mı? Bakayım. Bağla abi telefona. Ne boka yarayacak? Arayayım bakayım Bluetooth'la. Çıkacak mı? Pixel Desk. Ey kardeşim benim, masaya bile bağlanabiliyorum. Böyle bir teknoloji yok ya. Ya şu an mesela ben hiçbir fark yaşamıyorum. Böyle herhangi bir filtre durum yok. Yani renk aynı. Ama bu cihazı açmadan Bluetooth'unu görmez ki baba bu. Açıl açıl. Aa, ortasında sticker varmış lan. Ah siktir, burada bir şey var. Bir sensör var. Oğlum kamera mamera olmasın bunda bak. Bu adamlar ürünü tanıt diye bana verseler anca bu kadar tanıtabilirdim. Bakacağım, merak ettim. Gizli kamera mı lan bu? Ne bu? Razer Anzu.
Ya onun kapak fotoğrafı çok komik olacak, ben sana söyleyeyim de. Kutu. Sizleri teknolojinin yeni modasıyla tanıştırayım. Bence herkes bir akıllı gözlük sahibi olmak isteyecek. Kullanmayan adam
<laughs> Niye istiyorlar abi?
mı kullanmak istiyorum gözlüğü? Güneş gözlüğü için söylemiyorum bunu ama normal bir gözlüğü de güzel yakıştığı için kullanmak isteyen çok fazla insan tanıyorum açıkçası. Bu tarz gözlükler var bu arada. Sırf Razer üretmiyor bunu. Bu arada kendisi yeni çıktı. Taze taze olan ürünlerden bir tanesi. Türkiye'de satışa çıktı mı tam net bilmiyorum ama ben video
Ne zaman çıkmış bu? Bu ne zaman? Bir yıl önce çıkmış la.
açıklama bölümüne senin için güzel bir link bıraktım. Oradan ürünü inceleyebilirsin. Eğer satışa da çıktıysa satın da alabilirsin. Kendisinden kısaca bahsedelim. Mavi ışığı engelleyen parlama önleyici bir sistemi varmış. Şimdi bilgisayardayken genellikle böyle daha çok ağırlık çöker, biliyorsun değil mi?
Evet.
Sebebi ne? Oradaki gelen ışıklar.
Ağzımıza sıçtı.
O ışıklar senin gözlerini tembelleştirmeye çalışıyor. Seni aslında o ışıklar yoruyor. İşte bunda öyle bir teknoloji barındırmışlar. Bunu yapan firma var mı? Ya var ama gözlükleri akıllı mı net bilmiyorum. Kutuya gelelim. Kutusu güzel. Bu arada kaliteli bir kutusu var. Ürün yurt dışında orta görebiliyorsun.
Aa o kaç?
Ürün yurt dışında ortalama fiyatlarda biraz pahalı olabilir ya.
yüz doksan dokuz.
yüz doksan dokuz dolar mı?
Oha.
Kutuda böyle kabartmalar var.
Çokmuş.
Şurada Razer'ın logosu şurada herhalde ekstralar ve ekstralar vardır.
Ya boş ver Razer'ın logosunu şimdi kardeş.
Bunda da direkt bakalım. Şöyle nereden açıyorum? Bunu da çekiyorum herhalde. Kutunun üzerinde tabii Razer Razer yazıyor ama vay, sana ben bir şey söyleyeyim mi? Mermi gibi bir kılıfla geliyor ama devasa bir kılıfı var. Bu ne abi? Bence bir hayli büyük ama of, deri kokuyor. Aa, deri lan. Gözlüğe birazdan bakarız. Şurada hemen Quick Start Guide, hızlı başlangıç yazıyor.
Ya onu asla okumadığımız için.
Şarj edin diyor. Eşleştirin diyor. Aa, eşleştirme muhabbeti çok iyiymiş abi. O zaman gözlüğü kapattığın zaman da kapanıyor. Bir de Razer'ın kendi uygulaması varmış. Razer
Ha gözlüğü böyle kapattığımızda bu kapalı şu an. A- açtığımızda niye açılmıyor amına? Neyse.
Anzu, onu da indirin diyor. Klasik Razer'ın Allah razı olsun. Aldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sizin sayenizde ekmek yiyoruz yazısı. Şöyle ufaktan bir Anzu'yu anlatan herhalde falanlar filanlardır. Ne kadar ince bir davranış. Bu arada ben bunu kullanırım. <laughs> Hediye eder miyim? Etmem büyük ihtimal. Kutuyu gönderdik. Gözlükle baş başa kaldık. Garip değil mi? Biraz büyük. Hakikaten büyük ya. Bu kadar büyük olmasını ben açıkçası beklemiyordum. Hemen açalım.
İçinde şarj aleti var çünkü.
Mıknatıslı bir kutusu var. Kılıfı mı diyeyim? Kutu gibi duruyor abi bu. Abi sana ben bir şey söyleyeyim mi? İsteseler kutuyu küçültebilirlermiş, biliyor musun?
Anam.
Bir dakika ya. Her şeyi geri alıyorum.
Ne oldu ya?
Kutu bence yeterli boyutta. Şarj aletlerini kutunun içine koymuşlar ve özel değişik bir göz yapmışlar. Şöyle tam araya görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakayım içinde başka bir şey var mı? Yok. Gözlükle baş başa kaldık.
Baba özelliği ne?
Komik, Komik mi durdu? <laughs> Bak bakayım şöyle. Çok mu komik durdu lan?
Evet.
Ne diyorsun oğlum sen? Güneş gözlüğüne çevireyim bir de öyle bir bakarız. Kullanmak istiyorum oğlum ben bunu.
Ha bir de güneş gözlüğü oluyor.
Nasıl durdum? Sen söyle lütfen. Ama bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok inanılmaz rahatladı şu anda gözlerim. Bu filtre muhabbetini sevdim. Kamera falan mı var acaba ya? Hani yakın zamanda bir update geliyormuş falan.
<laughs> tam, tam bir sana bir şey söyleyeyim mi?
Güncellemeyle.
Tam olarak bizim bilgisizliğimizde şu an. O da bizim gibi yorumluyor.
Karşınızdaki insanın iç güzelliğini görün. Şu anda tabii açık konumda. Kapattığım zaman evet direkt kapanıyor abi. Güzel. Tabii şarj bölmeleri, kemik noktaları diyeyim ben. Bu kemik noktalarının sol ve sağında da ayrı ayrı şarj yuvaları var. Büyük ihtimal ayrı ayrı şarj etmen gerekiyor. Hoparlör bölümü. İç tarafında ne var abi? Abi iç tarafının şu bölümünde ufak bir led var.
Ya bu var ya, müzik dinliyordur sadece.
Aa, mikrofon var oğlum burada. Aynı mikrofon burada da var abi.
Oh.
Ben ses kalitesini değil de telefonla konuşurkenki mikrofon kalitesini
Ha.
gerçekten merak ettim. Şimdi aksesuar kutusuna bakacağım. Yazmıyor. Alır inanılmaz.
Yeah, you got that motherfucker.
yüz doksan dokuz dolar olarak hesap ediyorum. Ama lensi harika. Çok kaliteli bir
Yalnız bir şeyi fark ettim. Galiba bozuk ürün ya bu. Bu açılmıyor baba. Ben bunu şarj ettim. Ah. Konuşuyor lan. Dur dur açıldı. Ah çıktı. Bağla bakayım. Sizce ben yayın mikrofonumu bu gözlükten <laughs> verebilir miyim yayına?
lensi var. Diğer o şeffaf olan mavi ışığı engelleyen lens de çok güzeldi. Gözlerim acıdı şimdi bak çıkartınca mesela. Oğlum biz çok değişik bir ortamda duruyormuşuz ya. Ben nasıl gözlerimi alıştırmışım buraya? Bu inanılmaz bir şeymiş yani. Dizaynına gelelim ürünle alakalı. Kendisi tabii komple plastik. Şimdi ben burada hani şöyle diyorum, yaparız o yüzden. Sen gerekiyor.
Heh.
Evet abi, ikisinin şarj değerlerini gösteriyor yani. Soldakinin yüzde seksen, sağdakinin yüzde seksen diye. Equalizer varmış, oyun modu varmış. Bir de remap diye bir şey var. Ne bu? Ha oğlum süper lan. Bunun dokunmatiği var ya, şurada yan tarafında dokunmatikleri var. Solda ve sağda. Onu istediğin gibi kombin edebiliyorsun. Tek dokunduğum zaman şu olsun.
He, tık tık.
Çift dokunduğum zaman, üç dokunduğum zaman, basılı tuttuğum zaman bunlar olsun falan filan diye. Hadi bir test edelim şunu. Önce bir müzik testi yapacağım. Şu an duyabiliyor musun mesela?
Evet.
<laughs> Ya bununla gezin üstüne dışarıda.
Şimdi mesela benim duyabileceğim şekilde dinleyelim. Ben şu an çok net duyuyorum mesela. Şu an nasıl?
Ben, bana gelmiyor. Anlamıyorum.
Süper lan. Şimdi nasıl?
Ufaktan geliyor. Şarkı olduğu belli.
Ufaktan değil mi? Bak şurada bile, yani çok kısıkta bile ses inanılmaz geliyor bana. Ama ses kalitesi nasıl? İyi ama bastı değil. Bak şu anda mesela müzik açık olmasına rağmen rahat konuşabiliyorum. Mesela markete giderim. Marketteyken mesela geziniyorum. Bakıyorum sağa sola ne var ne yok diye. Bir şey alışveriş yapacağım falan. Bu burada takılır. Yanımdakini de rahatsız etmemesi güzel. Bence iyi yapmışlar. Güzel olmuş. Ya ben teknolojisini sevdim bu arada, söyleyeyim. Bir de mikrofon testi yapacağım.
Sonra biri gelecek oradan kapalı alanda niye güneş gözüne geliyor falan diyecek.
Selamlar arkadaşlar. Şu anda duyduğunuz ses Razer'ın Anzu gözlüğünden.
Hmm.
Anzu mu Enzu mu? Razer Enzu diye tahmin ediyorum. Şu anda duyduğunuz sesi Razer Enzu üzerinden paylaşıyorum. Bence mikrofon kalitesi iyi. Yani öyle ümit ediyorum. Çünkü Razer kötü bir ürün yapmaz ya. Sen karar ver mikrofona nasıl, kötü mü, iyi mi? Sen de bir telefonla konuşuyorum.
Gideri var.
Bir içeri gitsene. Nasıl geliyor sesim? Kaliteli mi?
Oyun moduna bakacağım birazdan da oyunum yok. Ya çok komik ya. Ben video falan izlemek güzel ama zevkli söyleyeyim.
Oyun modunda.
Hiç gecikme yok. Çok iyiymiş. Biraz takılmak lazım. Aslında dışarıda takılıyorsun yani. Duyabilirsin. Takılıyorsun, yaşayabilirsin mesela.
Tamam abi, müzik dinliyorsun. Telefonla biriyle konuşabiliyorsun. Ayrıyetten e, bilgisayar başındayken filtreden dolayı e, mavi ışınları mı ne boksa işte onları almıyorsun. Böyle enteresan bir deneme ürünü bence. Güzel anlatmış ama. Fiyatı kaçtı bunun? Neyse sonra hediye şimdi, ayıp olmasın.